Bilen oyuncular bir birden sonra bu kadar değişmiyor.
Yeni yük almaya geldim.
Oyun bu kadar geriye düşmemeli.
Bugün biraz erken başlıyoruz güne. Ama yük vermediler. Gittik Amazon'dan tekrar yük trailer aldık. Burada bir sürü sıra vardı. on on beş tane daha araç vardı. Onları bekle. Şimdi içeriye gir, yükü doldur. Dün akşam on birde çıkmamız gereken yük şu an on iki. Ertesi gün on iki. O kadar boş iş yaptık ki. Amına kodumun yükünde yaşadığım sıkıntılar. Gece on birde alınacak yükü alamadık. Sabaha kadar burada bekledik. Sabah oldu. Onun için iki üç saat daha zaman kaybettik. Hem trailer aldık geldik, boş trailer. Ondan sonra gittik kapıda sıra bekledik. Ondan sonra geldik, şimdi bir de burada sıra bekliyoruz. Amına koyacağım böyle işi, sikeceğim ızdırabına.